Yani tükürdüğünü yalamış oldu maalesef bizim yönetimimiz. Amerika Türkiye'yi tehdit etti. Tayyip Erdoğan hükümeti Amerika'ya boyun eğdi. Bu da Amerika'nın yönelttiği tehditlerle bağlantılı. O tehditlere sonuç itibariyle boyun eğilmiş oluyor. Finlandiya ile İsveç PKK'ya destek oluyorlar. Bu destekten vazgeçsinler. Biz de onların NATO'ya girmelerine evet diyelim. Bu mevzi yanlış. Doğru mevzi şu. NATO'nun doğuya, batıya, kuzeye, güneye doğru genişlemesine karşıyız. Neden? Çünkü NATO Türkiye için tehdit. Hem bağrımıza kürecik üssünü kuralım, hem Amerika'nın İncirlik'te üslenmesine izin verelim. Konya'da, işte İzmir'de bir karargahları var. Bunları kabul edelim. Ondan sonra efendim biz NATO içinde kalarak Amerika tehditlerini falan baltalarız veya çelme takarız falan. İşte takamıyor. Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya alınmasıyla kendi düşmanlarını büyütüyor. Türkiye'ye karşı NATO'nun daha geniş alanlara yayılması, Türkiye'ye yönelik tehditlerin ağırlaşmasını sağlıyor. Efendim PKK'ya destek olmayacaklarmış. Kimi aldatıyorlar ya? Yani tükürdüğünü yalamış oldu maalesef bizim yönetimimiz. Yani NATO'ya tavır alıyordu. Veto edeceğiz falan filan diyordu. Amerika Türkiye'yi tehdit etti. Tayyip Erdoğan hükümeti Amerika'ya boyun eğdi. Yani Türkiye'nin önümüzdeki tehditlerinde, karşılaştığı tehditlerde Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümet nasıl Türkiye halkına hesap verecek? PKK ile birlikte ortak. Onun için bu kararı Vatan Partisi olarak buradan protesto ediyoruz. Burada şu gözüküyor. Vatan Partisi'nin olmadığı bir hükümet Türkiye'nin güvenliğini tutarlı olarak sonuna kadar savunamıyor. Biz de buradan Vatan Partisi olarak şunu söylüyoruz. Türkiye'yi biz yönetiriz. Türkiye'yi bu tehditler karşısında Vatan Partisi savunabilir. Sayın Tayyip Erdoğan da kendisini devirmek isteyen Amerika karşısında bir türlü kararlı ve tutarlı bir çizgiye giremiyor. Hep bocalıyor. Bu da Amerika'nın yönelttiği tehditlerle bağlantılı. O tehditlere sonuç itibariyle boyun eğilmiş oluyor.